Muş'ta otuz bin dekar alanda ekimi yapılan ayçiçeği kart, kartpostallık manzaralar oluşturdu. Muş Ovası ekimi yapılan ayçiçeklerle birlikte sarıya büründü.
üç milyon beş yüz yetmiş bin dekar tarım arazisiyle Türkiye'nin üçüncü ekilebilir alanına sahip olan Muş Ovası'nda ekimi yapılan ayçiçeği tarlaları ovayı altın sarısına boyadı. Muş'ta otuz bin dekar alanda ekimi yapılan ayçiçeği kartpostallık manzaralar oluşturdu.
Muş ilimizde e, poli yetiştiricilik içerisinde ayçiçeği e, hem yağlık hem de çerezlik olarak yetiştiriciliği yapılmaktadır. Özellikle son dönemlerde ve son yıllarda gördüğümüz kadarıyla hem ayçiçeğinin e, ithalatın, e, ithalatı ve de açığımızın olması itibariyle de büyük bir önem taşımaktadır. Bu konuda özellikle de Muş ilimizde özel bir firmanın öncülüğünde şu anda e, otuz bin dekar üzerinde bir e, ekimi gerçekleştirilmiş bulunmaktadır.
Türkiye'nin sıvı yağ ve kuru yemiş ihtiyacını karşılamada önemli bir yere sahip olan Muş'ta yaklaşık otuz bin dekar alanda ayçiçeği ekimi yapıldı. İlkbahar mevsimiyle ekimi yapılan ayçiçeklerinin çiçek açmasıyla ortaya eşsiz güzellik çıktı. Uçsuz bucaksız tarlalarda sarı rengiyle kartpostallık manzara oluşturan ayçiçekleri aynı zamanda ekonomiye de büyük katkı sunuyor.